Evet arkadaşlar, şu anda e, bugün pazartesi günü olarak yükümüzü boşaltmaya gidiyoruz. Yükümüzü boşalttıktan sonra e, evimize geçip istirahate çekileceğiz birkaç günlüğüne. Aracımızın bakımını yaptıracağız. Yani yük taşıma işini yapmayalım diyoruz. Şu anda şeydeyim ee, arkadaşlar, ilk adımdan Canik'ten Tekkeköy tarafına doğru geçiyorum. Malum hafta sonu yükümüzü yükledik. Tıngır mıngır geldik. Burada da şimdi yükümüzü boşaltma alanına gidiyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki abi hani istirahate geçiyordun. Geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi aracımızı boşalttıktan sonra adamın yükü sırtımızda, e, kimseye zarar vermeden bu işleri yapacağız. Gideceğiz, yükünü teslim edeceğiz. Ondan sonra çıkacağız. Yatacağız. Kimse kimseyi mağdur etmeden, daha ilk baştan kimse kimseye yanlış yapmadan kendi kalitemizi ortaya koyarak işlerimizi sürdüreceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki desteklerde de bulunacağız. Hani bizde takıntılı insan çoktur. O yüzden bunu söylüyorum, buradan açıklıyorum. Sonra işte abi buraya video atmışsınız, böyle konuşuyorsun da e, kendin de çalışıyorsun demesinler. E, videolarımızdan da zaten belli, bir önceki videolarımız, yükü ne zaman yüklediğimiz, ne zaman e, Samsun'a geldiğimiz, ne şekilde yolda olduğumuzu videolarımızdan da görebilirler zaten. O yüzden polemik yaratmaması açısından buradan söylüyorum. Yükümüzü boşaltacağız, gideceğiz. Çünkü e, hafta sonu malum İstanbul'daydık. Cumartesi günü yükümü yükledim ben, çıktım. Yani kendimi aslında ona göre ayarladım bir hafta önceden. Bakımları falan buraya denk getirdim.
Ay mübarek sabah trafiğine, sabah trafiğine yakalandık. Hadi hayırlısı, hadi bismillah bakalım. Azıcık erken çıkayım dedim ben de. Birader de yük boşaltacaktı sabah. Onun dedim arabasının yanına bırakayım. Bir on beş yirmi dakika öyle oyalandım. Yoksa bu trafiğe girmeyecektim. Yani bunlar bu o, kalabalık olana kadar ben burayı geçmiş olacaktım ama dediğim gibi e, biraderi de arabasının yanına bırakayım dedim. O da yükünü boşaltsın. Dedim sen de eksiklerin gider birader bu arada. Yapılacaklarını yaptır. Biraderle beraber yatışa desteğe devam. O da aracını boşalttıktan sonra onun da bir iki bakımlık işi var. O da onları o aradan çıkarsın. Ama boşluğumuzu, boş zamanlarımızı böyle değerlendirmiş olalım arkadaşlar. Kardeşim sıfıra sıfır şerit kullanma ya. Taksisin taksi. Sıfıra sıfır şerit kullanma. Başımızı derde sıkıntıya sokma sabah sabah ya.
Evet arkadaşlar, e, Samsun sanayi bölgesinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Malum yükümüz Tekkeköy'e boşalacak. Yükümüzü boşaltıp çıktıktan sonra tekrar beraber oluruz Allah'ın izniyle, bir aksilik, bir e, sıkıntı olmazsa. Mübarek İstanbul trafiğine mi yakalandık be ya? Gerçi İstanbul trafiği böyle yürümez arkadaşlar. Şu anda ben mesela e, elli beş altmış yıla gidebiliyorum. İstanbul trafiğinde arabanın baskı balatası yanıyor ya. Baskı gidiyor ya. Ya buradan sonra zaten burası hafifler açılır. Sanayi girişi olduğu için buradan e, millet oraya döneceği için çoğu burada bir kalabalık olabiliyor bu arada. Buradan sonra rahatlar diye düşünüyorum. En azından benim düşüncem öyle.